Biz zaten böyle toplantılarda birçok yurt dışında, Türkiye'de, İstanbul, Ankara'da bulunuyoruz ama Trabzon'da ilk kez böyle bir organizasyonda bulunduk. Çok güzel oldu, çok değerli hastanelerle tanıştım.
Karadeniz Teknik Üniversitesi olarak bölgedeki sağlık altyapısı ve eğitim altyapısı en önemli kurumuz. Bölgede eğitim, klinik hizmetler ve bilimsel faaliyetler konusunda aktifiz. Bu proje sayesinde bizim bu bölgede ve çevrede klinik hizmetler, bilimsel faaliyetler, eğitim faaliyetlerimiz görünür hale geldi.
Bu görünürlüğümüzün bu proje sayesinde ortaya çıkması bizi oldukça memnun etti. Bu açıdan bu projenin gerçekleştirilmesinde emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Bir kamu hastanesi olarak uluslararası hasta birimi kayıtlarında yaşadığımız sorunları bu projeyle aştık. Hem altyapımızı geliştirme hem de tanıtım faaliyetlerinde ciddi anlamda hastanemize katkı sağladı. Bu proje Trabzon'umuzun sağlık turizmi potansiyelini öne çıkarmada uluslararası bir katkı sağladı. Bu projeye emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu projede yer almak bizim için gurur kaynağı oldu.
Yapılan e, uluslararası eğitimler e, ve uluslararası etkinliklerde e, hastaların bizden ne istediğini, ne beklediğini daha iyi anlamış olduk. Şu an e, özellikle Körfez ülkeleri ve Avrupa'dan gelen oldukça fazla hastamız var. E, bu proje bizim için bir dönüm noktası oldu diyebiliriz.
Uzmanlaştığımız göz sağlığı alanında uluslararası hastaların beklentilerine uygun bir deneyim sunmak istiyorduk. Bu proje sayesinde yalnızca tanıtım alanında değil, hasta yolculuğunun her adımında kendimizi yeniden yapılandırma fırsatı bulduk. Trabzon'u sağlık alanında bir çekim merkezi haline getiren bu çalışma içerisinde yer almak gerçekten çok güzeldi.
Biz sağlık turizminde sadece tedavi değil, aynı zamanda güveni ve koordinasyonu da yönetiyoruz. Sloganımız tedavi ve tatil bir arada. Bu proje sayesinde hem yerel sağlık kurumlarıyla güçlü bir işbirliği ağı kurduk, hem de yurt dışı tanıtım faaliyetleriyle hedef pazarlarda görünürlüğümüzü artırdık. Proje Trabzon'u sağlık turizmi açısından haritada belirgin hale getirdi diyebilirim.
Proje sürecinde edindiğimiz deneyimlerle birlikte yurt dışı hasta paketlerimizi yeniden yapılandırdık. Özellikle Gürcistan ve Azerbaycan pazarlarında görünür hale geldik. Hedef odaklı yapılan tanıtım faaliyetleriyle yurt dışı yeni hasta kitlelerine ulaşmak bizler için çok önemliydi. Ayrıca Trabzon'un bu noktada gelişim göstermesine tanıklık etmek de bizler için çok değerli.
Trabzon'da estetik alanda faaliyet gösteren bir kuruluşuz. Uluslararası hastaların bize güven duyması bizim açımızdan oldukça önemli. Bu proje sayesinde uluslararası hastaların bize güveninin artması, talebin artması bizim açımızdan oldukça yararlı olmuştur. Ticaret Odası'yla geliştirdiğimiz projeler kapsamında Trabzon estetik alanda bir cazibe merkezi haline gelmiştir. Bu konuda tüm paydaşlarımıza teşekkür ederiz.
HİSER projesiyle birlikte yalnızca hizmet kalitemizi değil, aynı zamanda uluslararası işbirliklerimizi geliştirme imkanı bulduk. Trabzon'un sağlık markası olma yolculuğuna katkı sunmak bizim için büyük bir vizyon. Bugün farklı ülkelerden gelen hastalara güvenle hizmet veriyorsak bunda projenin katkısı var.
Trabzon güçlü altyapısıyla Türkiye'nin önemli sağlık merkezleri arasındadır. Üst düzey kaliteli hizmet veren kamu ve özel hastaneleri, klinikleri ve güzellik salonlarında birçok operasyon yapılabilmektedir. Dünyanın her köşesinden sağlık turistlerini hem sağlık imkanlarından faydalanabilmek hem de unutulmaz bir tatil için Trabzon'a bekliyoruz.